Testleri dünyanın gündemine oturan milli gemisavar füzesinin ilk seri üretim teslimatı Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na yapıldı. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın gemisavar füze ihtiyacının yerli ve milli imkanlarla karşılanması için ATMACA Güdümlü Mermi G M projesi iki bin dokuz yılında başlatılmıştı. Bu kapsamda Roketsan ana yükleniciliğinde geliştirilen aktif radar arayıcı başlığa sahip iki yüz elli kilometre menzilli ATMACA Gemisavar Füzesi kapsamlı test faaliyetlerinin ardından Kasım iki bin on dokuz tarihinde MİLGEM T C G KINALIADA Korveti'nden ilk kez ateşlenmişti. Bu atış testi esnasında ATMACA deniz yüzeyindeki sabit hedefi başarıyla vurmuştu. ATMACA füzesi on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde icra edilen diğer bir test esnasında ise yine KINALIADA Korveti'nden ateşlenmiş ve ilk kez gerçek bir gemi hedefini vurmuştu. Hedef gemi ATMACA füzesiyle vurulduktan sonra batmıştı. Roketsan'ın ATMACA Gemisavar Füzesi düşük radar kesit alanına sahip olması ve su sathına yakın uçuş yapabilmesi sebebiyle hedef platform tarafından ancak on sekiz yirmi kilometre mesafeden tespit edilebiliyor.